Çok zaman oldu.
Hoş geldin.
Böyle pat diye geldiğim için özür dilerim. Ama benimle çok önemli bir şey konuşacak mısın? Yıldız'ın kocası söyledi.
Anladım.
Kim o? Kim gelmiş?
Sen Aslı'ya mukayyet ol.
Maya.
Dur kızım, sakin ol.
O değil mi? O gelmiş.
Dur Faryalı bir konuşsun önce.
O gelmiş.
Kızım sakin ol. Bekle, az kaldı. Az kaldı.
Sakin ol.
Tamam kızım.
Anne, o hakikaten.
Annesi? Aslı'nın annesi mi o?
Annem.
Az kaldı, az kaldı Aslı'cığım. Ne olur bekle.
Kusura bakma. Evren buradan gitmeden evvel çok önemli bir şeyi senden duymam gerektiğini söyledi.
Ben de seni bulmaya çalışıyorum.
Bunca yıl sonra. Yani ne oldu da beni bulmaya çalışıyorsun?
Bileklik. Bana de vermiştim bir tane. Doğmamış çocuğumuz var ya.
Ne?
Biliyor musun Maya?
Yücel.
Haberim var. Biliyorum.
Kim? Kim söyledi sana bunu?
Koskoca bir sır. Nasıl taşıyacağım bütün bir ömür?
Ben söyleyemedim sana. Engel oldular.
Biliyorum.
Benim bir suçum yok.
Yok senin bir suçun.
Ne onu yaşatabildim, ne de seni tutabildim.
Maya. Çocuğumuz
Bizim çocuğumuz yok Yüce. Öldü.
var. Yaşıyor.
Ne diyorsun sen?
Ölmemiş. Yalan söylemişler sana. Doğmuş, yaşıyor.
Hayır. O çocuk doğdu, öldü. Tamam.
Biliyorum, anlamak çok zor. Maya.
Hiçbir şey bildiğin yok. Yücel. Sen eskiden de deliydin. Şimdi iyice delirmişsin. Çocuk öldü.
Ölmemiş. Yalan söylemişler sana, birine vermişler. Yaşıyor.
Duymak istemiyorum, çekil.
Gitme. Kızın yaşıyor.
Kızım. Niye böyle bir şey yapıyorsun sen bana? Niye?
O gece bebek doğmuş. Baban almış çocuğu. Sana öldü demişler.
Yapmazlar. Öyle bir şey yapmazlar.
Yapmışlar, yalan söylemişler.
Çekil git, inanmıyorum sana.
Esmiye kori. Pusi. Esmiye kori.
Uzak dur benden.
Gidiyor. Şimdi öğrendi. Bekle.
Aslı bir dur.
Ya bırakın. Bırak. Yanına gideceğim.
Yanayla konuş, anlatsın sana. Maya. Metin. Gideceği yerden haberim olsun. Tamam abi.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Sakin ol. Dönecek. Dönecek.
Ya dönmezse?
Dönecek. Yeni duydu. Biraz zaman ver ona. Sakin ol. Sakin ol güzelim. Sakin.
Söyle Fethi. Nereye? Tamam. Abi, Maya Hanım gitmekten vazgeçmiş.
Hı. Ne?
Şoför Maya Hanım'ı Yıldız Otel'e götürmüş abi.
Faz dön.
Tamam abi.
Durur musunuz?
Burada mı?
Durur musunuz?
Alo?
Alo. Yana. Alo. Yana beni duyuyor musun? Alo.
Ο συνδρομητής που καλέσατε δεν είναι διαθέσιμος.
Yanna, Yana.
Προειδοποιείτε για την
Gel. Çantasını al.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Abi. Abi bu Amerikancı bebe var ya, geldi aldı kızı.
Kim o oğlum? Git peşlerinden, nereye giderse haber ver bana.
Beni Kos'a götürebilir misin?
Hemen mi?
Hemen.
Ne? Kim bu yana? Tamam peki. Anladım. Hazır mı tekne?
Kaptan bu havada çıkamayız diyor.
Gitmemiz lazım.
Konuştum Bora. İmkansız diyorlar. Meteoroloji sabaha karşı düzelecek demiş.
Helikopter.
Onlarla da konuştum. Görüş mesafesi çok düşükmüş. O da olmuyor.
Faz.
Efendim abi.
Kaptanın yanında bekle. Yani hava şartları uygun olduğunda hanımefendiyi gönderirim.
Tamam abi, merak etme.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.